Medyaya hêja, malumê we ye 16 Adarê li Kurdistana Başûr 5000 însanê me hate qetilkirin, komkujî bû, qetlîamek ber Kurd hate kirin. Me 5000 zêde şehîd dana. Îro ku eger li Başûrê Kurdistanê dewleteke me Kurdistanî hebî, em deyndarê wa şehîdê Helepçe ne. Û înşallah 16 mehê saet li pênca êvarî em ê li Sanat Sokağı bibine yek, em ê bicivin, em ê ji wê dê heta bi Qoşuya li parkı, em ê meşê darxin.
Annesinin kucağında bebeğini emzirirken kimyasal gazlara yenik düşerek yere yığılan kundaktaki bebeğin görüntüsü, üst üste yığılmış cesetler yıllarca kazındı hafızalarımızda, belleklerimizde. Tüm dünya insanlığından gizlenmek istenen napalm ve fosfor bombalarının kullanıldığı Halepçe katliamına, Halepçe jenosidine hala bu kundaktaki bebekle annesinin ve yakınlarının yanında 5000'den fazla yaşamını yitirmiş sessiz tanıklık, şahitlik etmeyi sürdürüyor tüm insanlıkla birlikte. İnsanlık tarihine kara bir leke, kapkara bir leke olarak yazılmış olan Halepçe katliamını artık Kürtlere yönelik bir jenosit olarak ilan ediyoruz. Gerçekleştirilmesinden bu yana 16 Mart'ta 25. yılına geçiyor. Halepçe katliamının 25. yıl dönümünü Diyarbakır'da karşılıyoruz. Kürtlere karşı gerçekleştirilen katliamların en kapsamlısı olan Halepçe katliamında en fazla 5000'den fazla kişi hayatını kaybetti. Devletlerin adı ne olursa olsun Kürtlerin özgürlük tutkusuna, sevdasına egemenlerin verdiği yanıt aynıdır. Katliamdır, jenosittir, ölümdür. Halepçe'de faşist Saddam rejimi, Kamışlo'da Baas rejiminin reva gördüğü yegane çözüm ölüm olmuştur. Kürtlere uygulanan inkar ve imha politikalarına karşı halkımızı bir kez daha sesini yükseltmeye, kınamaya davet ediyoruz. Unutulmamalıdır ki sessiz kalmak yeni katliamları beraberinde getirecektir. Buradan, Diyarbakır'dan bir talebimiz var. Birleşmiş Milletler'in Halepçe katliamında Kürtlere yönelik yapılan jenosidi tanımaya davet ediyoruz. Bu bir jenosittir, bu katliam tanınmalıdır.
Bu jenosidin tanınmasında Baas rejiminden herhangi bir maddi tazminat talebi gerektirmeyeceği için tanınmasında da insanlığın adalet arayışı olacaktır.